Merhaba arkadaşlar, burası yeni güzergah kanal boyundan döndüğümüz yerdeki U dönüş yerimiz. Yine burada sağ sinyalle giriş yapıyorsunuz birinci vitesle. Bu bölüme geldiğiniz zaman komisyon üyesiyle direksiyon öğretmeni iniyor. Siz sınav başkanıyla bu işlemi yapıyorsunuz. Sol sinyalinizi veriyorsunuz burada. Sağ sinyal durduktan sonra sol sinyal. Bu durumda şu baştaki dubalar omzunuzu geçtikten sonra zaten şuradaki çizgi de sileceklerinize gelir gibi oluyor. Bilginiz olsun. Onu ayarlayacağız şimdi. Evet. Şu anda aday devam ediyor. Bak şu dubalar geçti. Dönüyorsunuz. Ve o köşe duba tam çaprazına da gelmiş oldu. Durdunuz. Bu durumda şu kadar mesafeniz kalıyor çizgiye. Bu çizgi duvar düşünün. Evet. Şu duba nereye geldi? Tam çaprazına geldi. Geri geliyorsunuz şimdi. Tam sağa geri geliyorsunuz. Şu dubamıza da geldi. Şu duba da aynı arkasına geldi. Ortadaki. Görmüş olduğunuz gibi. Tam sol yapıyorsunuz. Sol sinyalle çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra sağ sinyalle burada duruyorsunuz. Komisyon üyesi ve direksiyon yönetmeni alıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Sağ sinyalle görüşmek üzere. Hoşçakalın.